Bulunamayan Geometri kanalımıza hoş geldiniz. Menelaus teoreminin doğruluğunu göstermiştik bir önceki videomuzda. Burada da Menelaus teoreminin karşıtının da doğru olduğunu göstereceğiz. Yani bir ABC üçgeni elimizde varken ABC üzerinde bir x noktası, yani bu doğru üzerinde bir x noktası, AC üzerinde bir y noktası ve AB üzerindeki bir z noktası için bu şart sağlanıyorsa, yani AZ bölü ZB çarpı BX bölü XC çarpı CY bölü YA eksi 1 oluyorsa o zaman diyeceğiz ki X, Y, Z doğrusaldır. Sonuç bu. Yani tam karşıtı Menelaus teoremi. Yani bu şart varken bu kez X, Y, Z'nin doğrusal olduğunu göstereceğiz. Menelaus teoreminde X, Y, Z doğrusalken bunun doğruluğunu göstermiştik. Burada da bu şart altında X, Y, Z'nin doğrusal olduğunu göstereceğiz. Evet, ispatımıza başlıyoruz. Şimdi X, BC üzerinde bir X noktası alıyorum. Bu hipotez. Daha sonra AB üzerinde bir Y noktası alıyorum. Pardon, Z noktası alıyorum. Peki bu Z ile X'i birleştiriyorum. Birleştirdim. Diyelim ki bu kesen AB'nin, ABC'nin, buna transversal deniyor. Bu kesen AC'yi bir Y üssü noktasında kesmiş olsun. Yani buradan farklı olarak Y üssü noktası da kesmiş olsun. O zaman bu kez elimizde bizim Menelaus teoremi var. Yani ABC üçgenini böyle bir kesen bu şekilde kesmişse, yani Z, Y üssü X doğrusalsa biz şunu yazabiliriz. AZ bölü Menelaus teoremini kullanarak, Menelaus'u kullanırsak, Menelaus teoreminden dolayı şunu yazabiliriz. AZ bölü ZB çarpı AZ bölü ZB çarpı BX bölü XC çarpı CY üssü bölü Y üssü A eşittir eksi 1'dir. Neden? Menelaus'tan. Peki bu Menelaus'tan, bu da bizim hipotezimiz, bu verilmiş. O zaman elimizde bu iki eşitlik var. Biz bu iki eşitliği taraf tarafa bölersek, bunu ve bunu taraf tarafa bölersek, Bölersek, bu durumda taraf tarafa bölersek bunlar gider. Bunlar da gider. Sağ taraf eksi 1 bölü eksi 1 1. O zaman elimizde şu kalır. CY bölü YA eşittir CY üssü bölü Y üssü A. Şimdi C ile A zaten sabitti. C ile A, C noktası ile A noktası zaten sabit. O zaman Y'yi de AC'nin üzerinde seçmiştik. Y üssü de AC'nin üzerinde. O zaman bu şartın mümkün olması için bu ancak ve ancak Y ile Y üssünün çakışmasıyla mümkündür. Yani aslında bizim bu Y üssü dediğimiz bize başlangıçta verilen Y noktasıyla aynıymış. Dolayısıyla biz göstermiş olduk ki X, Y, Z, X, Y, Z noktaları doğrusaldır. Evet, burada Menelaus'un karşıtının da doğru olduğunu göstermiş olduk. Bizi takip etmeye devam edin.